Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellememiz olan Money Fronts güncellemesiyle hepinizin karşısındayım. Arkadaşlar tam anlamıyla yeni denemez bunu ama e, bir ay, bir buçuk ay önce falan çıkmış. Ama biliyorsunuz ki bilgisayar durumları falan filan olsun. Bilgisayar çektim kendime yeni olarak. Onun haricinde G T A beşe bayağı ara verdim. Ve siz bayağı G T A beş istediniz. Ve ayrıyetten çekmek istedim. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Car Money Fronts'tan Car Wash, yani E, oto yıkama ama illegal kara aklamalı işlerle uğraşacağız. E, unuttum, unutmamak için tekrardan kanala abone olursanız ve videoları beğenirseniz daha çok G T A beş içeriklerinin gelmesi için beni gerçekten bana çok büyük bir destek olursunuz ve gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Ama onun için öncelikle şey yapmamız lazım galiba. Şu mekana gitmemiz lazım. Oradan biraz sonra galiba satın alıyoruz. Ondan sonra birkaç tane araba gelmiş galiba. Onları da size göstereceğim. Ne var başka? Şunlar var. Ee, bir, dört tane var. Hatta beş tane falan. Aynen beş araba var burada. Onun haricinde başka ne var? Southern'de şu birkaç tane var. bir, iki, üç, dört tane. üç tane, dört tane mi? Neyse işte. Bunları olabilir. Diğer videoda olabilir. Ama öncelikle ilk işimiz e, şu oto yıkamacı galiba, oto yıkama üzerinden kara para aklanıyormuş. Herhalde onu halledeceğiz bakalım. Öyle bir güncellemeymiş. Bakalım göreceğiz birlikte. Yavaştan gidelim o mekana. Allah kahretsin. Kaç. Bu arada arkadaşlar oyunu çok yüksekte oynuyorum. Yeni bilgisayar aldım biliyorsunuz. Grafikler güzel yani. Onun haricinde farklı içerikler çekmemi isterseniz altta yazarsanız yorumlarınızı eksik etmezsiniz. Ve öncelikle kanala abone olursanız, videoları da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi esirgemezsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca yayınlara devam ediyoruz. Yayınlarda da görüşüyoruz zaten. Gelirseniz. YouTube üzerinden canlı yayındayız. Ama iki K geçmeyi de düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağız artık hangisi denk gelirse. Evet, mekana geldik bakalım. Ne olacak, ne bizi ne bekleyecek göreceğiz. Haydi bakalım.
Always losing money.
Yeah man. Evet, geldik mekana.
Hey, you. Yeah, you.
Evet dayı buyur.
Get in.
Tamam, biniyorum.
Quickly. You're good? You ready? <laughs> Yeah. All right. Come on, driver. Let's go.
Si, si.
Okay, so this opportunity, it's big, my friend. This guy.
Eve gideyim yeter ya.
Take care of the problems. Mister Faber says he wants you to be the boss, so hey, you're the boss.
Yeah man, I'm the boss.
You got that?
Tamam beni salın artık hadi.
Okay, looks like we're here. Yep.
Görünüşe göre geldik dedi.
Beautiful.
Aha geldik mekana.
Hey, uh, just one more thing, you know, between us girls. You mention my boss's name to anybody, anybody, we both end up like this last guy in L S.
Hey boş yapma da bir çık git artık, tokadı vuracağım şimdi kafanın ortasına ya.
Dead, obviously. Think it over, huh?
Ah, uh, to be young and scared. Good luck. Vámonos. Yes, sir.
Vamonos kardeş hadi fuck off. Şükürler olsun ya. Tamam mekana geldik. Ee, burayı satın alacağız şimdi. Tamam. Direkt galiba buradan satın alıyoruz. Hemen şuradan halledelim. Ee, direkt bir milyonluk mu? Tamam burayı alacağız da başka bir şeyden alabiliyoruz mu? Dur bakayım. Ee, Money and Service. Maze Bank'tan mı alınıyor bunların? Ha, Karbaş. Tamam. Buradan. Ha, tamam zaten bir tane burası var. İyi alalım madem. Direkt yapıştırdım bakalım. Haydi bismillah. Yeni yer hayırlı uğurlu olsun. Nereden geliyoruz şimdi buraya? Bu arada arkadaşlar hiç şey yapmadım. Ee, incelemedim. Sizinle birlikte ilk defa şey yapıyorum. Nereden girildiğini dahi bilmiyorum. Yani şuradan giriyoruz herhalde. Oğlum araba işletmesi aldık. Yıkama işletme. Bu ne lan?
Well, this is it, your humble car wash. Dirty money comes in, clean money comes out. Now, obviously, we should wash the occasional car, you know?
He, kara para aklayacağız buradan.
We need a little clean money to balance the books, but more importantly, we need a lot of dirty money.
Tamam.
Just boot up this laptop to see what jobs we got waiting. Also, if you want to be in Mister Faber's good graces, you want to solve problems in the network before he even knows about them.
He, buradan iş yapıyormuşuz. Bütün işlemleri buradan hallediyoruz zaten.
Work with his big clients, keep things running smooth. But listen, I know you're very busy, very important, so if it's something small, you can just call me, all right?
Hmm.
That saves eye-catching, huh? You want some liquidity?
Kasa da burada.
It's right here for you.
Tamam. Anladım. Şimdi Expand Operation var.
What do you need, boss?
He, büyüteceğiz işletmeyi. Şöyle bir yer alabiliyoruz. Ve ayrıca de şöyle bir yer alabiliyoruz. Anladım. Biri sekiz yüz elli, biri de altı yüz otuz. Alalım madem, ikisini de alalım. Öncelikle şuraya al. Ee, buraya da şey yapalım. Bu ne lan böyle? Arkadaş şöyle şey olsun, kapalı olsun, açık olmasın ya. Neyse şu hoşmuş, alma adam bunu. Kings Heliteris aldık. Turn to map diyelim. Şimdi şuraya da alalım. Burada galiba wait yapacağız. Hani şey işleri anladınız. Alalım burayı da alalım. Burayı da burayı da düz yap amına koyayım.
Tamam. Şimdi buralarda gideriz öncelikle. Ee, şu an şeylere bakalım. Burada ne var ne yok. Görevlerine bakalım. Size de tanıtayım hem. Şimdi burada car wash. Burada galiba şey yapıyoruz. Ee, bu heat levelimiz oluyor şu sağ tarafta. Bu heat leveli düşürmek için galiba bu car wash şeyini yapıyoruz. Anladığım kadarıyla. Money laundering. Burada da payın, rafın verdiği görevleri yapacağız. Ondan sonra bu da paperwork'leri yapacağız buradan da. Bir tanesini deneyelim ya. Money laundering'den yapalım.
You, uh, ever tried the car shampoo in the shower?
Bir tanesinden başlayalım bakalım. Diğer bölümde de araçları tanıtırız. Hadi bakalım.
Okay, I'm sending you the location of a new drop of dirty cash.
Evet.
Head over there.
Şimdi kara para şey yapacağız. Aklamak için görevleri yapacağız öncelikle. Oto yıkamacıyız ama lanet olsun adam ama. Hadi bakalım. Gidelim mekana. Arkadaş bu araba da çok basık. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Görevleri hiç yapmadım. Terminale git diyor şu an bize. Bakalım gidelim terminale. Ba. Alpha mail tamam. Konteyner bulacakmışız. Ee, ondan sonra o konteyneri alacağız herhalde. Birinci görev bu. Nerede oğlum bu? Ananı avradını.
You are trespassing.
Hello.
Fuck off.
You!
Goddamn vagrants.
What are you doing? You can't be here.
Evet, mekanı galiba buraya.
I've reached the end of my tether.
Ama bunu koruduğuna göre.
This area is private. Go away.
What the hell are you doing here?
Jeez, man, what the shit?
Ne diyorsun? Aha buldum. Aha gördüm. Benim bunları indirmem lazım kardeş.
I'm the last one, are you?
Ananın am... Tövbe estağfurullah.
You ain't going nowhere.
Oğlum siz hayırdır lan?
Regroup. Damn.
Alın lan konteyneri. Var mısınız lan daha?
You're entirely useless to
Çık dışarı. Tamam bulduk. Konteyneri bulduk şu tepede. Aha da buldum. Şu lock. Kilidi vur diyor. Tamam vurduk. Open the container açalım. Aç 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 aç. Bu ne oğlum? Araba mı çalacağız? Abo yeni gelen araba. Neyse bir test etmiş oluruz bakalım. Everon arası çal. Çalalım dayıcım. Ayıpsın.
You heard of a guy called Hal? Car guy, loves a Chris tank top.
Hoppa.
That's who's gonna strut the thing. We get the cash, he gets the parts, and everybody's happy.
Oha güzelmiş lan bu.
Well, unless you take it to your own salvage yard, then hey, you and I are happy.
Yavrum uzaklaşın. Salmam size bu konu şeyi. Salın. Araba güzel yalnız. Hoşuma gitti ya. Bunu modifiye ederiz. Ama bir tuhaf kontrollere alışmak lazım. Neyse alışırız. Şimdi ne diyor? Ee, how diyor şey yapacağız diyor. Hurdalığa götüreceğiz. Orada işlemler yapılacakmış. Sokalım şuraya, nereye sokuyorsak. Tamam. Bunu hallettik. Tamam, bunu da şeye te- teslim edeceğiz. Yalnız benim arabamı şuraya koysaydınız ya. Yapacağınız işe. Abo bunlar geliyor. Bunlar geliyor. Hayırdır lan? Uzayın lan. Dümbüklere bak hele. Hemen şuradan bir şey yapak. Bizim arabaya çağırak. Gönderin dayım. Arabayı gönderin çabuk. Çabuk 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 çabuk. Heh. Gönder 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 gönder. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hemen gidip şu şeyi teslim edelim. İllegal olan parayı alıyoruz burada. Legal olarak işletmede mi koyuyoruz? Ne yapıyoruz? Öyle bir mantığı var bu işletmenin. Ama oyuna ilk başlayanları için önermiyorum bu işletmeyi. Çünkü ne bileyim az galiba parası. Yani daha etkili bir şekilde şeyler yapabiliriz. Yapılabilir yani. Burada mı giriyoruz lan? Yani şuradan giriyormuş. Daha etkili işletmeler satın alınabilir yani. Şu anlık yeni başlayanlar için pek önerilme, önermiyorum yani. Şimdi birkaç zaman geçmesi lazım galiba. Bunu hallettik. From your car wash. Tamam. Aynen. Birkaç şey bekliyoruz. Burada galiba birikiyor. Ondan sonra satın alıyoruz. Yani çok zahmetli ya. Ne bileyim çok alınacak bir şey değil. Hatta şey de yapalım. E, şu diğerini de yapalım. Size göstermek amacıyla. Onu da hemen göstereyim size. Aynen hangisini yaptık? Money laundering yaptık. Money laundering. Money laundering ne lan? mister Faber'ın work'ünün görevini de yapalım. Şimdi Bay Faber'ın galiba şeyi varmış burada. Ee, bir şey kayıp mıymış? Birinin, birinin bir şey mi kayıp mıymış? Gidip onu şey yapacağız. Alacağız, bulacağız mı? Ne yapacağız? Öyle bir şey yapacağız. Hadi bakalım, onu da göstereyim size. Onu da yapalım.
Hey, boss, you ready to work? Got a problem that needs our attention.
İşe hazır mısın?
Send you the coords, check them out.
Tamam. Sen de Shores'a git diyor. Uzaktan ora. Şimdi hepsini özetlemek gerekirse biz bu oto yıkama satın alıyoruz. Buradan para para aklıyoruz yaptığımız işlerle. Oyunun ilk başında ara sahnede adam uçaktan inen adam bir iş teklifi sunuyormuş. Öncelikle burayı satın almamız konusunda bir iş teklifi sundu, işte bir şeyler oldu. Ondan sonra gittik buraya satın aldık zaten. Şimdi bunların görevlerini yapıyoruz. Oto yıkama yani kara para aklıyoruz yani. Evet. Mekan burası galiba. Oğlum Trevor'ın evine mi geldik?
So, you can break and enter, right?
Ne yaptık?
Of course you can.
He.
Know why?
Tamam.
Because you can do anything if you believe in yourself.
Şimdi ya lockpick yap diyor ya da şey yap diyor. Kilidi ateş et diyor. Kilidi ateş edersen seni fark ederler diyor. Biz de bakalım bir lockpick yapalım. Bu ne lan böyle? Ama böyle bir şey yoktu ha. Bir saniye. Bu yeni gelmiş ha. Hadi artık. Önceden böyle bir şey yoktu. Güzel yapmışlar ha. Tamam. Şimdi sessizce gireceğiz bu mekana galiba.
Oh, nice. I like your style.
Hocam saldıracağım mı?
All right, we need to see what this guy's been up to. Can you see a U S B?
Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol oğlum. Sakin ol. Köpek ne alaka? Al. Afiyet. Flash drive. Flash sürücüsünü bul diyor. Tamam bulalım. Buradan çıkıyoruz herhalde. Havlama kuzum. Havlama yavrum. Flash drive'ı ben nerede bulayım?
You know, while you're there, you could just take whatever you want. I mean, who's gonna stop you?
Aha. Biraz kokain çaldım diyor. What the fuck? Ay şerefsizler. Aha buldum galiba. Tamam. Buldum.
Did you find it? Then jam that thing in the laptop.
Runner'ın laptopunu şey yap diyor. Hackle diyor. Tamam ekleyelim, onu da ekleyelim. Ekle aslanım ekle.
The password's probably scrambled.
Aha bu ne?
See if you can work it out.
Bu ne şimdi? Ne yapacağım ben burada? E doğru. Tamam. O zaman A, C, T, Z. Heh, A doğru. T doğru. O zaman A, C, E, e ben o zaman Z Aztek. Oh. What a beautiful password. Geri zekalı. Tamam aç şunu.
All right. Bit of magic bullshit, and I can grab the data you just accessed.
Tamam. Tamam. Datayı aldık. Şimdi çıkıyoruz. Hadi gidelim.
I've sent you some coords. Head there, I'll clue you in on the way.
Hey, heads up.
Arkadaş siz ne ara geldiniz ya?
Looks like there's trouble outside. Be careful.
Bir sorun var diyor. Dikkat et diyor. Allah razı olsun ya. Çok yardımcı oldun yani. Emmiler, sizle hiçbir derdim yok. Uzayın.
Hey, he stashed the whiskey in Thompson's scrapyard.
Çıkma.
I'm gonna send you what I found.
Aha idiot.
It'll like reminders. Maybe you can make sense of it when you get there. Thing. Did you get my message?
Buradan yapıştır. Oo, bura çok kalabalık yalnız. Keşke makinalı arabalarla gelseydim ya. Abo. Yandık. Burada bizi delik deşik ederler. Ay ananın ya.
Shit! I just found messages you were sending some shady sounding guys. I don't know who they are, but they're not gonna be friendly.
Arkadaş hiç iyi olmadı bu ya.
See, this is why I don't trust anyone except you, but I think that's technically a contractual obligation.
Burada bizi delik deşik edecekler de neyse.
You got a rabies shot, right? Ah, shit. Here they come.
Neredesin lan? Uza. Ya oğlum köpek vurdurtturmayın bana. Lan kusura bakmayın lan.
She get
Lan.
I fucking hate this cohete.
Buyur dayı. Ne oldu? Geberdin mi? Mal. Yapıştır. Oğlum dur. Buradan çık artık.
We need some cover.
Öl lan. Kaç canlısın sen? <laughs> Arkadaş uğraştığım şeylere bak. Geber lan.
Fucking animal.
Sana da bravo kardeş. Al. Al al al. Hiç uğraşma. Aha vallahi buldum. Ver onu bana. Ay oğlum şişe aldık ya biz. Şişe için mi geldik biz buraya?
Oh, yeah.
Oğlum viski şişesi için mi geldik ben buraya? Başka nerede var? Başka nerede bulurum ben onu? Ya arkadaş ben nerede bulacağım onu ya? Ha bir tane burada. Al şunu da. Ara ara ara. Arkadaş. Ya şaka gibi ya. Ver şişeyi de. Demek ki kaliteli bir şey arkadaş. Yani bu kadar şey yaptığımıza göre. Uğraştığımıza göre. Bakayım şöyle. Var mı burada? Burada yok. Aha da gördüm. Heh, çok güzel. Tamam. Tamam bunu da aldık. Son bir tane kaldı hadi.
No problem. Hmm. A bike. It's gotta be.
He. Bike, motor. Hmm, motor ya da bisiklet bulacağız. Aha. Aha buldum. Şükürler olsun ya. Lan yarım saattir uğraştırıyor sıçtığım şey ya. Tamam. Onu da bulduk. Çok güzel.
<laughs> That's it. That's all Tony's bottles.
Lan Tony'nin battle'ına başlattırma.
All we gotta do is deliver the stuff back into Tony's hands.
Yarım saattir uğraştırıyor beni burada. Night Club'a teslim edeceğiz bir de bunu. Allah Allah. Köpekleri de vurdurdun bize. Allah'ın cezası adam. Hep senin yüzünden. Neyse hadi gidelim. Ya kumda da gitmiyor bu araba. Dedik offroad'la gelirdik. Tankla gelirdim, uçakla gelirdim ha. Kaçın. <laughs> Gitmiyordu araba zaten. Sayılır. Hop. Nereden giriyorduk lan buraya? Ha şuradan giriyorduk. Bir şuradan yapıştır. Ver şunu hemen. Tamam.
All right, you beautiful piece of work. That's a wrap.
Oy. Al dayı al. Uğraştırdın bizi ya. Ver onu da. Eyvallah hadi. Yallah. Tamam. Tamam beş bin dolar için mi uğraştık lan o kadar? Ha, iyi var, yirmi beş bin dolar oradan verdi. otuz bin dolar. Arkadaş yapılmaz otuz bin dolar için. Dediğim gibi arkadaşlar bu işletmeyi ilk baştan için önermiyorum. Çünkü çok az yani. Neyse gidelim bir şeyde bakalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Yağmurlu havalarda da fenamış ha. Grafikleri çok yüksek olunca sarıyor. Şuradan gidelim bir mekana uğrayalım. Şeyi alalım. Bakalım ne kadar geldi, nedir ne değildir. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Şeyimiz gelmiş. Ücretimiz gelmiş. Buradan teslim alacağız. Belli bir süre beklemesi lazım buraya aldığımız kazancın. otuz beş bin dolar direkt alıyoruz. Yani kara parayı şeye aklıyoruz işte. Anladım abi. Yapılır mı? Yapılabilir. Ama oyunun ilk başlarında anlamıyorum. Şey yap, önermiyorum dediğim gibi. Hatta size şu heat'i düşürmek için car wash'ı da göstereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bunu mu alacağız lan? Araba anahtarlarını al diyor. Alalım. Nereye koydun anahtarları? Nereye koydun lan anahtarı? Ha şuraya mı koydun? Zenginliğe bak, adam dışarı koymuş. Çalarlar mı çalmazlar mı? Bu ne oğlum, bunu mu götüreceğiz? Dayı sen bunun neresini yıkatacaksın? E tabi öncelikle açmamız lazım yani mantıken. Benimki de davarlık. Bu ne oğlum, elektrikli mi? Bu ses çıkmıyor bundan.
Geldik mekana. Hemen şuradan götürelim. Teslim edelim. Arabayı güzelce yıkasınlar. Muhittin yıkayın oğlum arabayı hemen. Oğlum biz mi yıkıyoruz arabayı? Ya arkadaş şuraya bir eleman almak lazım ya. Ulan varlık içinde yokluk yaşıyoruz, bu ne? He, yukarıda şey gözüküyor. Oğlum güzel yapmışlar lan. Oh parladı ha. Oh. Hmm. Ama bir de kurutma da var lan. İnsan yine bir bezle mezle siler, bu nasıl sistem o? Lastik parlatıcı sürün. Yağmur yağıyor zaten dışarıda. Niye yıkadık biz bu arabayı? Lan bir de geri mi teslim edeceğiz? Ama parladı ha. Abi biraz drift yaptım arabanın, kusura bakma, artık yapacak bir şey yok. Sen yapmıyorsun zaten. Ne oluyor abla? Tamam. Hadi hayırlı olsun. Al ablam. Sen, senin miydi araba? Allah seni kahretmesin. Oğlum araba kirlenmiş yine. Çaktırma, onu ben yapmadım. Onu sen yaptın. Tamam. Bu da böyle bir şeydi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size yeni gelen şeyler hakkında bilgilendirmek, güncellendirmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan hatırlatmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Eğer ayrıyetten de bu car wash'un olsun, diğer şeylerin görevlerinin gelmesini isterseniz yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Daha çok G T A beş videosunda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.